O zaman da gül ağacım yoktu benim. Balkonda o kestiğim fotoğrafları, dergilerden kestiğim fotoğrafları üzerlerine yazarak işte balkonda yerlere koydum. Evimdeki çiçekleri de çıkarttım. Hani çiçek sonuçta enerji olarak bir bitki olması gerekiyorsa topraklanmak falan gibi. Sonra zaten birkaç gün sonra işte o dileklerimden birinin olduğunu gördüm. Yani işte gül ağacı olacak, gül ağacına asacağız, gül ağacının altına gömeceğiz. Evet, olursa o neden? Çünkü gülün enerjisinin frekans olarak yüksek olması nedeniyle aslında bu böyle söyleniyor. Ama buradaki en önemli kısım niyet etmek. Ben hayatım boyunca koşulsuz, şartsız ve şüphesiz olacağına inandığım her şeyin olduğunu gördüm. Dolayısıyla hani işte gül ağacı yok, ne yapacağım? Kağıda sardım, işte denize attım. Yani atmayabilirsin, yapmayabilirsin. Orada o ritüeli maksadı zaten oluşunun nasıl olması değil, sonucunun tam bir bütün bir şekilde olmasına inanmakla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Naçizane. Dolayısıyla
İstemek herhalde, değil mi? Yani dilemek, istemek, bunu kağıda yazmak. Hep söylüyorlar ya, yaz.
söz büyüdür deriz ya zaten.
Evet.
Ağzımızdan yani önce kafamızdan geçiririz, düşünürüz, hayal ederiz. Sonra söze dönüşür. Maddeleşmesi için atılan adımlar o. Sözden sonra da yazdığında da maddeleştirmiş olursun. Yani maddesel aleme gelmesine hazırlık için araçlar bunlar. Dolayısıyla bunları yapıyor olmak da dileğin oluşunu aslında ortaya koymaya yol açıyor.
Gerçi sağlıyor, evet. Bir de kolektife herhalde daha herkes aynı gün istiyor, diliyor. Onun da bir etkisi olduğu söyleniyor.
Tabii birlik enerjisi orada da. Yani iyi niyet, iyi dilek. Mesela toplu yapılan dualar, yağmur duasına falan çıkılır ya, hala yapılıyor.
Evet, evet.
Oradaki durum da ne? Birlikte, aynı enerjiyle, aynı niyetle. Şimdi burada da herkes bir şeylerin olması için niyette bulunuyor. İyi niyette, iyi dilekte bulunuyor. Dolayısıyla aslında gene o toplu isteyiş hali ya da inanış hali, ama olursa olur, olmazsa olmaz diyen insanların da dilekleri olabilir. Neden? Çünkü o yazar, çizer ve olacak mı? Ne zaman olacak? Aa, bu olacak mıydı? Bunu yazdım mı? Bunu ekledim mi? Gibi bir sürü kafasındaki bıt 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 konuşan papağanları susturamayan insanların da hiçbir şeyleri olmayabilir. Yani birazcık işte iste ve bırak kısmı devreye giriyor burada da. Ben hep şey diyorum, bir restorana gittiğinde, yemek siparişi verdiğinde, usta işte ben salçalı makarna istemiştim. Usta salçasını koydun mu? Usta salçayı neyle kavurdun? Hani sordukça sürekli Oradaki şeyi değiştiriyoruz.
Gibi.
Enerji, oluşu. Sonra usta diyor ki, "Al başlarım makarnanı senin." <chuckles> Belki de bıdı bıdı yapmadan, sadece makarna deyip, işte, sosunun ne olduğunu söylesek bizim için yeterli olacakken olaya müdahale edip duruyor olmak işin hevesini kaçırıyor aslında. Böyle. Bu dönemde de benim arkadaşlarım da soruyorlar. İşte, Hıdrellez şimdi değilmiş ya da 9'unda gene varmış. Şimdi 9'u ve 10'unda da çok güzel enerjiler var, astrolojik olarak. Dolayısıyla 5'i 6'sı ayın küçülme döneminde, 8'inde de yeni ay olacak. Yeni aydan sonraki, yani ay büyümeye başlarken, daha böyle oluşun gerçeğe gelmesini kolaylaştıran etkiler de olacak.
O zamanlarda mı dileklerimizi yazalım?
9'u ve 10'unda da gene Hıdrellezmiş gibi dileyebilir, isteyebilir.
Kaçırdım diye üzülmeyin.
Evet, <chuckles> yazabilirsiniz, yazabiliriz yani.
<chuckles> Evet, güzel.
Böyle. Teşekkür ederim, bu kadar.
Biz teşekkür ederiz.
<chuckles>